Merhaba arkadaşlar, ben Stain. Fate War'ın bir bölümünden, giriş bölümünden sizlere merhabalar. Fate War öncelikle kimler tarafından yapıldı? Bu arada dikey bir oyun değil, girişte sadece bu şekilde veriliyor. Ayarlardan daha sonrasında tekrardan yatay ekrana geçebiliyoruz. Fate War I G G yapımı bir oyundur. Daha öncesinde Lords Mobile ve birkaç çeşit daha oyunun yapımcısıdır arkadaşlar. I G G ben kendi bildiğim kadarıyla anlatayım. I G G daha öncesinde Lords Mobile gibi birkaç oyunda strateji oyunları yapar genelde. E, free to play'lere de hak vererek e, tanınan bir oyundu. Tabii ki şu anda zihniyetleri değişti mi bilmiyorum. Oynayıp sizlerle beraber göreceğiz. Fakat daha öncesinde bizlerin bir baron savaşlar vardı. Lords Mobile oynayanlar kesinlikle bilir. üç yüz dört yüz krallığın bir baron savaşı oluyor. Öyle düşünün. Orada belli ittifaklar, sunucular içerisindeki belli güçlü ittifaklar oraya girip baronlu savaşı yaparlar. Bu da bütün sunucuların sahibi olmak demek. Bu şekilde savaşlar olurken ee, ben de gidiyordum free bir oyuncu olarak zamanda işte üniversite dönemlerindeyken. Arkadaşlar orada şöyle düşünün, milyon yatıran adamla yan yana duruyorum. Adam düşmanım, kalemiz yan yana ve adam bana saldıramıyor. Lan acaba içeride ne var bilmiyor. Çünkü o zamanlar atom karınca hesapları falan, bayağı bir tuzak kale hesapları falan yapabiliyorduk bizler. Bundan dolayı da adamlar çekinip saldıramıyordu. Şu anda zihniyetleri nasıldır bilmiyorum. Singapur merkezli bir oyun şirketidir kendisi I G G. Eee... Ödüller dağıtmayı sever. Kendi sosyal medya hesapları olur. Genellikle buralardan işte basit sorular sorar ve size güzel ödüller gönderir gerçekten. Ee, bu şekilde de biz I G G yapımını tanıyoruz arkadaşlar. Kısa ve özetle size I G G yapımını böyle göstereyim. Grafik kalitesi olarak ben beğendim. Gerçekten çok beğendim. Çünkü e, harbiden H D şekilde bir görüntü şekli var. Burada da gördüğünüz üzere bize girişi yaptırıyor. Buradan ben oyuna başladım. Birkaç milyonluk bir hesabım var. Fakat deneme amaçlı yaptım aslında onu. Şimdi bu girişi size göstermek için bunu yaptım. Birazdan kendi oynadığım hesaba geçeceğiz. Zaten tam bir sunucuya başlamadım aslında. Bu sadece deneme amaçlı başladığım bir şeydi. Hani başlarsak yine beraber de başlarız, ne bileyim. E, fark etmez, herhangi bir sunucuda başlarız. İleride de bir araya gelebiliriz. Çünkü şu anda sadece klasik oynuyorum. Hani oynarsam bile aman aman girecek miyim onu da bilmiyorum. Ama I G G oyunu olduğu için harbiden indirip denemek istedim. Şuraları atlayalım. Şimdi birazdan kendi hesabıma gireceğim. Bu girişler falan, hikayeleri de ben genellikle severim ama sizler sıkılmayın diye ee, çok şey yapmak istemiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi Baldur'umuz var, Elia'mız var. Klasik bizim işte Age of'taki Josephine gibi. Bir tane gelir anlatır burada ablamız. Burada işte belli başlı görevler veriyor bize ama ben kendi hesabıma geçeyim. Oradan daha detaylı sizlere göstereyim. Evet, şu anda birkaç gün oynadım, kendi hesabıma giriş yaptım. Burada sekiz saate kadar üretimleri otomatik elde edebiliyorsunuz. Her girdiğinizde bu şekilde topla diyerek alıyorsunuz. Şimdi şurada çevreye biraz genişten alarak göstereyim. Burada belli yerlerde yaratıklar var. Belli yerlerde de madenler kuruyoruz. Araştırma merkezleri. Burayı şey gibi düşünün. Bir oyuk içerisine bir kasaba olarak yerleşmişsiniz ve burada gelişmeye çalışıyorsunuz. Etrafta da farklı türde yaratıklar var. Bu yaratıklarla da mücadele etmeye çalışıyorsunuz.
Şurada gördüğünüz gibi yataya çevirme amacıyla konuşuyorum. Sistem ayarlarına geldiğiniz zaman dikey ya da yatay oynama size şeyini, imkanını veriyor. Ekran yönü değiştir deyip yatay derseniz, tamam derseniz burada sizin ekranınızı yatay şekilde çevirmiş oluyor. Şu şekilde de ben de odaklayayım. Heh. Artık yatay şekilde oynayabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin tercihinize kalmış bir şey. Gerçekten bu da güzel bir imkan. İstediğiniz şekilde ki strateji oyunları gurmeler bilir. Yatay oynanır. Çevreyi daha geniş görmek amacıyla arkadaşlar. Şimdi yatay şekilde girdik. Hemen şuradaki üretimimizi de toplayalım. Böyle geniş açıya geldiğimiz zaman daha rahat görebiliriz. Etrafta gördüğünüz gibi etkinlikler bölümleri var. Burada etkinlikleri yapabilirsiniz. Oyuna girdiğiniz zaman size bir kahraman sunu yirmi iki lira. Ben onu aldım. Alıp almamak size kalmış. Burada posta bölümümüzde zaten yine kazandığınız şeyler geliyor. Burada da önemli şeylerden bir tanesi Age of, e, Age of diyorum pardon. Ağız alışkanlığı. Burada aga be. Burada gördüğünüz arkadaşlar şeyler ilk ittifaka girmeye özen gösterin. Çünkü genellikle I G G yapımların ittifak ödülleri gayet iyidir. Burada da büyük ihtimalle öyledir. Şimdi oyunun başı olduğu için. Şurada size belli başlı ödüller veriyor. Günlük, günlük girişlerle kaybetseniz dahi direkt alabiliyorsunuz. Ee, burada bazı kahramanlar gerçekten parayla alabileceğiniz kahraman tavernadan alabiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim kahraman gibi. Şunu ben mesela tavernadan aldım. Ee, bunu bir de parayla sattığı da oluyor. Buradan da alabilirsiniz. Ekstrasında burada paketler var, ödüller var. Bu şekilde satın alabileceğiniz şef salonu fonları gibi şeyler var. Bu da klasik bütün strateji oyunlarında bulunan, işte siz ilerledikçe ya da kale seviyenizi yükselttikçe kazandığınız şeyler. Şu anda oyuna ilk girişte size biraz karışık gelecektir. Bana da hala karışık geliyor. Bunun nedeni arkadaşlar oyun arayüzüne entegre olamamamız. Şurada gördüğünüz gibi birbirlerine paket önerileri falan veriyorlar. Türkçe sistem var, Türkçe kanal var. Buradan da görebilirsiniz. Şimdi ilk ben bir oyuna girdiğim zaman Türkçe chat'in saygısına bakıyorum. Rise of Kingdoms oynayayım falan fistan, bu oyun öyleyse işte başında bırak bırakayım diyor. Bu oyunda öyleyse diyor. Büyük ihtimal şeyden bahsediyorlar. Ee, pay to win'likten konuşuyorlar. on iki liraya kalsa iyi harcamada bir şey yapamazsın diye diye. Abi bütün oyunlar zaten free to play olamaz. Tam yanlış söyledim. E, hepsi pay to win, hepsi para yatırım ister ama buna odaklamak önemli. Şimdi insanlar şey arıyor. O bu da mı paket istiyor falan. Abi bir şirketin yönetilebilmesi ve çalışanlar maaşını ödemesi için belli bir paraya ihtiyacı var. E, Lords Mobile'de de tabii ki para yatırıyordunuz ama para yatırmadan da oynayabiliyordunuz. Bizim asıl amacımız burada şu. Para yatırmadan da gerçekten bir şeyler yapabilecek miyiz? Para yatırmadan da savaşabilecek miyiz? Alanda zevk alabilecek miyiz? Asıl önemli olan şeylerden bir tanesi bu. Şu anda bunun cevabını kimse bilmiyordur. Sadece I G G yapımı olduğu için eski firmasından dolayı e, belli başlı huylarını size anlatmak istedim. Şimdi ilerleyen zamanlarda belki I G G de aynı moda girdi ki Age of kadar olacağını hiçbirini zannetmiyorum. E, ama yine de sizlerle beraber oynayıp göreceğiz ileri düzeylerde neler olacak. Şimdi her oyunda tabii ki ilk başta T bir, T iki, T üç, T dört gibi kademelerdeki askerler e, her zaman zevkli savaşların olduğu dönemlerdir. Şimdi şurada içeri girdiğimiz zaman ben bir ordum eğitilmiş. Burada abi biz şu ana kadar T üçe kadar asker var. Tamam, bu ne nedir? En fazla T üç yapabilirsin. T üçten sonraki asker artık yeni güncellemelerde gelir. Basit şekilde başlamış. Age of'un bu şekilde çok çok abartmaz. Hala Age of diyorum ya. Fate War'ın. I G G yapımları bu şekilde. Ee, Lords Mobile'da da hala çok uzun dönemli bir oyun. Neredeyse onuncu yılına girdi diye biliyorum ya da girecek. Hala T beş asker vardır. Öyle aman aman asker kademesi çok yükseltmez. Tabii ki T üçte de kalmaz. T dört, T beşe kadar rahatlıkla çıkacaktır. T dört büyük ihtimalle araştırmadan falan görünüyordur. T dört bende büyük ihtimal bizde vardır. Ama T beş kademesi ona göre gider. T dördün şu an açmadığımız için görünmüyor. Araştırma bölümünden buna bakabiliriz. T kaça kadar gidiyor ama T dörde kadar gittiğini ben düşünüyorum şu anda. Evet, Mihrap diye bir araştırma üssümüz var. Mihrap araştırma üssünden buradan asker bölümüne bakabiliriz. Mesela Gölge Baltacı iki, ikinci seviye. Gölge Baltacı üç, dört vardır. Evet, dört var. dört birim türleri var. Şöyle geldiğim zaman beş var. altı kademeye kadar gidiyormuş. Lan o kadar anlattık, rezil ettin bizi. altı kademeye kadar askerler gidebiliyor. Ama mesela White Survival gibi sadece yükselterek, bina yükselterek buraya gelebiliyorsan basit iş. Ondan yani sıkıntı yok. Ama bazı e, biliyorsunuz asker türlerini yapabilmek için özel madenlere, özel malzemelere, envanterlere, bilmem nelere ihtiyacımız var. Bundan dolayı onlar daha zor olabiliyor. Ama bu da zaten seviyeye bağlı ve araştırma üzerinden gidiyor. Tabii ki araştırmasının ne istediğinin önemi var ilerleyen süreçlerde. Mesela burada gölge baltacı için ne diyor? Şefin araştırma için öncelikle ön koşullar tamamla. Ön koşullar zaten buraya gelene kadar neler isteyecek onu bilemiyoruz. Burada dört birim türü var arkadaşlar. Eğit dediğimiz zaman görebiliriz. Tatbikat sahasında süvari bölümümüz var. Burada eğit dediğimiz zaman tatbikat sahasında yaratıklarımız var. Şuraya geldiğimiz zaman burada tatbikat sahasında baltacımız var. Buraya geldiğimiz zaman da başı bozuk diye bir e, fırtına baltacılarımız var. Bunlar da baltacı T üç kademesine kadar şu anda ben araştırırsam eğer çıkartabiliyorum. Burada kahramanlarımız var. Kendi kahramanlarımızı burada görebiliyoruz. S seviyesinde iki tane S seviyesi var. üç tane S seviyem var. Gerisi de A seviyesinde destansı dediğimiz kahraman türlerimiz var. Ee, bunlar pakette de satılıyordu. Yanlış değilsem şu ya da şunu yirmi liraya falan satın aldım paketinde. Tabii ki bunun yıldızlarını yükseltmek ne çeşit bir maliyete sebep olacak onu bilmiyoruz. Şöyle yükselttiğimiz zaman ekstrası yeteneklere geldiğimiz zaman burada yetenek puanları da var. Burada birim türüne üzerinden de gidebiliyoruz. Burada çok yönlü veya destek komutan olarak da kullanmak için skill bölümlerini arttırabiliyoruz. O sizin komutanınızın türüne bağlı. Ee, bunlar tabii ki zaman geçtikçe burada komutanlara ekstra yorum bölümü var. Burada insanların yaptıkları yorumlar var. Ekstra ne demeye ne demiş burada. Dedem dediği gibi ben de senin dedenim gibi bir şeyler yazmışlar. Yaralanmadan önce beden eğitimi öğretmeni falan fistan gibi kendi mizah seviyelerinde kendi ülkelerinin şeylerine göre bir şeyler yazmışlar. Burada kahramanlarımızı görüyoruz arkadaşlar. Burada belli başlı kahramanlar var. Bunlar yine S seviyesi en iyi seviye diye görülüyor. Mitolojik kahraman türü var mı bilmiyorum. Yani kırmızı dediğimiz. Ama burada şu anda gördüğümüz S seviyesi kahramanlar var. Bunlar da belli başlı etkinliklerde parçalarını toplayarak alabiliyoruz. İlerleyen süreçlerde ben de tamamıyla öğrendiğim zaman sizlere bir rehber çekebileceğim. Ama şu anda herkes arkadaşlar öğrenme aşamasında. Çünkü oyun bir haftalık falan hemen hemen bir oyun yani çok yeni bir oyun. on gün diyelim, on beş gün diyelim. O tür bir oyun. Buralarda etkinlikler var. Etkinliklere katılmak için öncelikle benim bir ittifaka girmem gerekiyor. Fakat Oyunda geri kaldığımız için şu anda çok bir ittifaka giremiyoruz. O yüzden yeniden başlangıç yapacağız. Bu oyun sadece giriş aşamasından ne çeşit bir oyun olduğunu görmek için. Burada belli başlı yaratıklara saldırıyoruz. Belli başlı yerleri alabilmemiz için yaratıkları öldürmemiz gerekiyor. Mesela burada on dört seviye bir yaratık var. Saldır dediğimiz zaman çoklu topla dediğimiz zaman arkadaşlar böyle random topluyor. Ama sizler kendim ben seçeyim kahramanımı diyorsanız böyle gördüğünüz gibi saldır diyorsunuz. Birlik topla diyorsunuz. Burada kahramanlara seviyesi yükseldiği zaman iki kahraman yoksa bir kahraman koyuyorsunuz. Kendi özelliğine göre saldırtabiliyorsunuz. Mesela burada kazanma oranına düşük vermişti. Ben bir birlik, birlik daha yollayayım. Şu şekilde bir tane daha yolladım. Burada zaten ordu seviyesi de ordu kapasitesi düşük olduğu için şu an mesela daha aktif oldum. yirmi bin orduyla gitmek, gitmiş oldum. Burada bunları kestiğim zaman hem ödül hem de alandaki bazı binaları açmış oluyoruz. Buraları kullanmış oluyoruz. Şimdi ben bunu yendim. Burada askerlerimiz geri gidiyor. Şöyle dışarı çıkalım. Dışarı alana da bakmış olalım ne şekilde. Onları da görmüş olun. Bu şekilde dışarıda gayet canlı şekilde duruyor. Böyle geri gittiğimiz zaman böyle etrafa böyle geri geri yaparak görebiliriz. Etrafta belli başlı kaleler var. Belli başlı barbarlar var. Ee, artık buradan ne deniyorsa. Bu şekilde de arkadaşlar hisarlar, işte attığınız bayraklar, üste gitmeye çalışan insanlar görüyoruz. Savaş şu anda bu şekilde. Ee, bayağı bir Türkçe chat'i de aktif şekilde. Sizler de artık bu oyunu ne diyorsunuz? Oynanır mı oynanmaz mı bilmiyorum. Ama I G yapımlarına geldi. Güveniyorum. Şu anda bu oyunu ne şekilde yaptılar? Ee, pay to win mi free to play'lere de yardım ediliyor mu bilmiyorum. Biraz daha oynayıp sizlere bir başlangıç rehberi çekebilirim. Ya da başlayalım diyorsanız bilmiyorum. Başlayabiliriz. Ben biraz başladım ama yeni bir sunucuda tekrardan başlayabilirim. Çok ilerlemedim. Sadece mantığı görmeye çalıştım. Sizlerin yorumlarını da bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.